İyi akşamlar. Hazır mıyız?
O da büyükmüş.
Kerem Yavaş hocamız maç sonu değerlendirmelerinde bulunacak. Buyurun hocam.
Ee, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, Sivasspor karşılaşması e, bizim açımızdan e, çok önemliydi. Çünkü e, ilk iki ma- maça baktığımız zaman lige iyi bir başlangıç yapmıştık ve bunu da devam ettirmek istiyorduk. Ayrıca e, bu ligin ilk haftalarında alınan puanların e, ligin ilerleyen süreçlerinde e, daha da değerleneceğinin farkındayız. E, çünkü önümüzde zorlu bir fikstür bizi bekliyor. Ve fikstür zorlandıkça burada alınan puanlar e, bizi büyük takımlara karşı, kadro kaliteleri bizden daha yüksek olan takımlara karşı daha fresh, daha en azından sakin çıkmamızı sağlayacaktı. E, ligin yeni takımıyız. İlk üç hafta bizim için e, gerçekten hayal ettiğimiz gibi oldu. E, iyi başlamak istiyorduk. İyi başladığımızı düşünüyoruz. Şu an bizim için işler yolunda. E, Sivasspor'da bugün gerçekten iyi mücadele etti. Ama maça baktığımızda biz maçın başın son, başından sonuna kadar e, hakimiydik. Oyun istediğimiz gibi gitti. E, skoru da bulduk. E, skoru arttıracak fırsatları da bulduk. Değerlendiremedik. Daha da farklı bir skorla buradan ayrılabilirdik. E, sonuç olarak e, dediğim gibi önemli bir üç puan bizim için. E, kazanmak için e, maç öncesi planlarımızı yapmıştık. Bunu başardığımız için de çok mutluyuz.
Soru var mı?
Ee, Cemil Duymaz Hocam, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Hakikaten çok iyi bir e, oyun oynadınız. E, Sivasspor'u bu kadar kötü bekliyor muydunuz? Birinci sorum bu. İkinci soruda sağ kenarında maç izlerken Eyüpspor oyuncuların vakti biraz daha fazla e, harcadığını gördüm. Yani zaman geçirdiğini gördüm. Bu sizi rahatsız etti mi ya da buna dair bir uyarınız olacak mı? Çünkü hakikaten hareketli top oynayan bir takım.
Ee, öncelikle ilk sorunuza geleyim. Ee, Sivasspor evet beklediğimiz gibi karşımızdaydı ama bu kötü anlamda değil. Bugün e, Sivasspor'u iyi oynatmayan taraf bizim oyuncularımızdı sahada. E, iyi hazırlandık. E, Sivasspor çok tecrübeli bir ekip. Başlarında da çok tecrübeli bir hoca var. E, işimizin kolay olmadığını biliyorduk. Ancak e, oyuncularımız, onları da buradan tebrik ediyorum. Maçın başın sonunun, başından sonuna kadar iyi, iyi bir konsantrasyonla, e, taktik disipline bağlı kalarak e, maç boyunca iyi bir performans sergilediler. Bugün kazanmayı bildik. E, vakit geçirme konusunda da e, son dakikalarda e, belki bir oyuncumuz yerde kaldı. E, onu da uyardık zaten, kaldırdık ama genel olarak baktığımızda çok vakit geçirdiğimizi düşünmüyorum yani.
Başka soru yok galiba. Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.